Sizin de bildiğiniz gibi her ay düzenli olarak kırk elli ailemize yardımlarımızı ulaştırıyoruz. Tabii bu bizim değil, hayırseverlerin yapmış olduğu hayırdır. Allah onlardan razı olsun. Biz sadece köprü görevi vazifesini görüyoruz.
Bugün Ağrı'da yüzlerce, belki binlerce Afgan ailesi mevcut. Hepsine ulaşabiliyor musunuz?
Ee, tabii ki bu, yani şu an elimizde bulunan Afgan ailelerden birkaç tanesi, iki tanesini örnek verelim. İkisi de mesela evde erkek yok. E, bu bayağı da sıkıntı oluşuyor onlar için. Özellikle mesela hani bu ev, e, bu evde bulunan e, yedi tane bayan, yedi tane bayan, bir tanesi anne, altı tane de kızı var. Anne kendisi e, rahatsız, kalp hastası, e, kalp hastası olduğuna dahil elinde de rapor var. Yani bu yönden e, sıkıntı yaşıyor. Kendini anlatamadığından dolayı bir türlü yani bir çare bulamıyor. Hem mesela gittiği hastanede mesela kimlik e, T C numarası olmadığından dolayı bunlara mesela bir ilaç yardımında da bulunmuyorlar. Eczanelerde falan sıkıntı yaşıyorlar. Onun ötesinde altı tane kız çocuğu var, bir tanesi çalışıyor. O bir tanesi de fırında çalışıyor. Bildiğimiz kadarıyla o da sanki bir iki gündür işten çıkmış. Hani gerçekten de durumlar yani işler acısı. Allah yardımcıları olsun. Sıkıntı yaşıyorlar iletişim konusunda olsun. Yani burada bir aile bir hakarete maruz kalsa, bir sıkıntı yaşasa, dertlerini mesela polise veyahut işte e, emniyete anlatacak kadar bir şeye sahip değiller. Mesela konuşma olsun, kendilerini anlatma yönünde olsun. Yani Allah yardımcıları olsun diyelim. Bayağı da sıkıntı yaşıyorlar. Gerçekten de e, durumları yani gerçekten sıkıntılıdır. Allah yardımcıları olsun diyorum.